Kur'an'a göre cehalet ve cahillik şöyledir. DuniHi algıya sahip çıkmakta ısrar ve inat ederek, müstakilen varım ve muhtarım iddiasına sımsıkı sarılarak, böylece içine düşülen ilahlık hissiyatı ile zannlar üreterek, heva ve hevesler geliştirerek, ben bir DuniHi ilahım diyerek kendisinden başka müstakilen var ve muhtar güçler ve veliler ilan ederek, onlara tabi olarak, onlardan medet umarak cehalet başlar ve böylece de ilerler. Cahillik için bu saydığımız detayları kişinin bilmesi, duyması, söylemesi gerekmiyor. Önemli olan bu sayılan halleri yaşıyor olmasıdır. Bu halleri yaşayan kişi dünyevi rütbesi ne olursa olsun Kur'an'a göre cahildir ve cehaletin içerisindedir.